Ramazan'dan önce karantina sürecinde herkes evlerinde ekmekler denediler, hamur işleri, tatlılar denedik. Onun üzerine Ramazan geldi. Ee, çok fazla kilo alan e, bireyler oldu. Bana gelen danışanlardan da bunu gör- görebildim. O yüzden bundan sonraki beslenmede nasıl kilo verebiliriz veya işte nasıl kilomuzu almadıysak nasıl koruyabiliriz? Ee, onları konuşmak gerekiyor. Çünkü inanılmaz bir şekilde hamur işlerine, karbonhidrata yüklendik. Abdominal kısımlarda çok fazla derecede bir yağlanma oldu. E, bununla birlikte de kalp hastalıkları, e, insülin direnci, karaciğer yağlanmaları e, artış hızını gözlemledik. Türk toplumu olduğumuz için kesinlikle evlerde de bir takım tatlılar yapılacaktır. E, çünkü görüştüğüm danışanlarda bunu görebiliyorum. Yani yine bir evlerde hamur işi, hamur işi tatlılar olacaktır. Ramazan bayramından sonra en önemli taktik kahvaltımızı güzel bir şekilde yapmak. Yani protein ağırlıklı. Bu ne olabilir? Peynir olur, yumurta ol- olabilir, e, süt içebiliriz. Yani protein ağırlıklı bir kahvaltıyla güne başlamamız gerekiyor. E, ayrıyetten işte öğle yemeği, akşam yemeği düzenli bir şekilde tüketmemiz lazım. Yani eğer öğle et tüketiyorsak akşam sebze, akşam et yiyeceksek öğle sebze yememiz gerekiyor. Özellikle de öğle sebze yemeği yersek bizim için daha sağlıklı olur. Çünkü daha hafif geçirmiş olur. E, aldığımız kiloları vermeye yönelik e, girişimlerde bulunmuş oluruz. Bizim için daha iyi olur. E, bunun dışında kesinlikle ara öğün yapmamız şart. Kan şekerini dengelememiz için. Çünkü Ramazan ayında e, kan şekeri dengesizlikleri oluyor, uzun süre açlıklar oluyor. E, bunu düzene sokmak için de kesinlikle ara öğün yapmamız gerekiyor. Çok gelen sorulardan birisi de tatlı tüketmeyecek miyiz? E, Ramazan bayramının, yani şeker bayramının vazgeçilmezi tatlı olduğu için e, muhakkak tatlı yiyenler olacaktır. Bunun porsiyonu ve tükettiğimiz saat çok önemli. Kesinlikle tatlı yemeyin demiyorum, Ramazan bayramı çünkü. Ama işte porsiyona dikkat edeceğiz ve e, yediğimiz saate dikkat etmeliyiz. Porsiyon olarak da mesela baklava yiyeceksek üç dilim bize yeterli gelecektir. E, işte tatlı, sütlü tatlı yiyeceksek bir kase sütlü tatlı veya işte üç dört kare bitter çikolata yeterli olacaktır. Saat olarak da böyle gündüz saatleri, yani öğle yemeği ile akşam yemeği arasında saat böyle üç dört beş gibi tatlı tüketirsek e, günü dengelemiş ol- oluruz Ramazan bayramı için. Baklavanın yanında ayran ikram ederiz ki daha tok tutsun diye, şekeri dengelesin diye veya süt öneririz. Özellikle de bitki çayı, yani günde bir fincan yeşil çay içersek antioksidan açısından da e, zenginleştirmiş oluruz. Kahvaltımızı muhakkak yapacağız. Dediğim gibi öğle yemeğini, akşam yemeğini de yapacağız ama bizim için şeker kontrolü, tatlı isteğini kontrolü etmek çok çok önemli. E, ben burada genellikle tarçını kullanıyorum. E, akşamdan mesela bir bardak suya bir tane çubuk tarçın, iki tane karanfil, bir dilim limon eklediğimizde sabah kalkar kalkmaz bu suyu içtiğimizde gün içindeki kan şekerini kontrol altına almış oluruz. Tatlı ihtiyacını da bastırmış oluruz. Bu süreçte yüzde yetmiş beslenme diyoruz, yüzde otuz spor e, desteği diyoruz. O yüzden beslenmenin çok büyük bir önemi var. E, karbonhidrattan birazcık kısıyoruz. Protein, e, sebze ağırlıklı, meyve ağırlıklı Akdeniz diyeti bir beslenmeye geçmemiz gerekiyor. E, tabii ki sporla da desteklememiz şart. Yani çünkü çok hareketsiz kaldık. Karantina dönemi olsun, Ramazan ayı olsun. Çünkü geç saatlere kadar, sahurlara kadar oturduk. Vücut çok hareketsiz kaldı. O yüzden en azından evde yapılabilecek egzersizlere de e, yönelmemiz gerekiyor. Çünkü yüzde otuz dilimlik de önemli bir dilim oran bizim için. Onun dışında su tüketimine çok dikkat etmeliyiz. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü Ramazan ayında e, suları azalttık. E, o yüzden günde iki iki buçuk litrenin altına düşmemiz gerekiyor. E, yaz da geliyor yavaş yavaş, sıcaklar da arttı. O yüzden su tüketimi bizim için çok önemli.